Selamün aleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar. Kucak dolusu çiçekli günler diliyorum değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, bizler de soracak olursanız arkadaşlar elhamdülillah iyiyiz. Şu güzellikler karşısında kimler iyi olmaz ki? Mis kokulu kızlarım benim. Ben bu sardunyanın kokusunu çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle varıp gelip varıp gelip bu yapraklarının dallarını kokluyorum. Çok seviyorum çünkü kokusunu. Evet, bugün sizlerin karşısına şöyle rengarenk yılbaşı çiçeklerimle geldim. Ve rengarenk sardunyalarımla geldim arkadaşlar. Evet. Sardunyam açmıyor ya da yılbaşı çiçeğim açmıyor, tomurcuk vermiyor, yavru vermiyor diyen arkadaşlarım. Ee, yılbaşı çiçeğinin bakımını şimdiden yapmalıyız ki, vitaminlerini şimdiden vermeliyiz ki kışa yüzümüze güzel güzel e, gülsün, güzel güzel açsın diye arkadaşlar. Bakın nasıl bir yandan her yandan gördüğünüz gibi bu şekilde coşkulu bir şekilde büyüyor benim güzel kızlarım. Bunun birisi sarı, birisi de kırmızı ama hatırlamıyorum hangisi sarı. Sanırsam e, şu sarı galiba arkadaşlar. Unuttum. Kışın açtı. Hatta sizlerle de paylaştım. Biri sarı, biri kırmızı. Kışın açmıştı. Sizlerle de paylaşmıştım. Evet, bugün ne kür yapacağız çiçeklerimizin dibine? Bugün çiçeklerimize e, yılbaşı çiçeğini açtıran, yılbaşı çiçeğini coşturan, yılbaşı çiçeğinin çok sevdiği bir vitaminden e, bahsedeceğim. Bu vitamini çiçeklerimize uygulayacağız. Aynı zamanda bu vitamini şöyle göstereyim. Sardunya kızlarım da çok seviyor arkadaşlar. Aynı zamanda tatile mi gideceksiniz ya da köye, memlekete mi gideceksiniz birkaç günlüğüne? Toprakla çiçeklerinizin dibine bundan bir kepçe koyun. Siz gelene kadar toprağınızı nemli tutar. Hem çiçeğinize gübre olur, hem çiçeğinizi coşturur. Çiçeğiniz çünkü bu gübreyi seviyor arkadaşlar. Aynı zamanda da siz gelene kadar toprağınızın dibini de çiçeğinizin dibini de nemli tutar arkadaşlar. Hani suya çok ihtiyacı olmaz. Evet, nemi vereceğiz? Şöyle göstereyim. Benim çaydanlıkta birkaç gündür biriktirdiğim dem var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çayın fosası. Bu çayın fosasını her saksıya ben bir kepçe dökeceğim. Hem çiçeklerimize demir vitamini olacak, doğal gübre olacak arkadaşlar. Hem de kışın çiçeklerimizi daha çok açtırmaya yarayacak. Mesela yılbaşı gibi. Yılbaşı çiçeğine ayda bir kez bu çay fosasını verebilirsiniz arkadaşlar. Kışın çok güzel bir şekilde açar. Ve bunu sardunya çiçeğimizde çok seviyor arkadaşlar. Fosamızı, çay fosasını. Şimdi çay fosasını nasıl veriyorum? Bakın şu şekilde hafif alaçaylı. İçinde fosası çok. Bakın şöyle göstereyim, süzeyim. Tekrar bakın bu şekilde ben her saksıya bir kepçe vereceğim.
Çünkü memlekete gideceğim arkadaşlar. Çiçeklerim ben gelene kadar susuz kalmasını istemiyorum. Şöyle bir e, kaşık yardım al. Ben gelene kadar çay fosası bu çiçeklerime hem doğal gübre olacak arkadaşlar, hem de çiçeklerimin dibini nemli tutacak. Geldikten sonra tekrar ben sizlere video çekeceğim. Şöyle göstereyim. Bu çay fosanız, çay fosasını nasıl kuruduğunu ve toprağını nasıl koruduğunu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ya ondan sonra bunu e, kuruduktan sonra bu çay fosasını toprağına karıştıracağım arkadaşlar. Bu şekilde alaçaylı ve alasulu veriyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle bakın göstereyim. Bu toprağımızın dibini nemli tutmaya yarayacak arkadaşlar. Hem de doğal gübre. Hem çiçeğimi koruyacak hem de kışın çiçeğimin daha çok açmasına yarayacak. Ben bir yandan telefon tuttuğum için bir yanda koyması bu şekilde biraz zorlaştı. Şöyle tekrar bir de şuradan koyayım. Bakın arkadaşlar şöyle alaçaylı bir şekilde koyuyorum. Siz de bunu ayda bir kere şöyle çayın fosasını her saksıya birkaç kaşık korsanız, özellikle bunu yılbaşı ve sardunya çiçeklerine yaparsanız arkadaşlar, hem çiçekleriniz daha güzel açacak hem daha çok açacak. Bir de şöyle göstereyim, bakın benim gibi ve bu çiçeklerimin kuruyan yapraklarını şöyle alayım. Bu çiçeklerinizin kuruyan yapraklarında varsa alın. Gücünü kuvvetini çiçek açmaya versin arkadaşlar. Eğer sardunya çiçeğim açmıyor diyorsanız budayın arkadaşlar. Budadıktan sonra sardunya çiçeğiniz göreceksiniz ki hemen açacak. Benim de çiçeklerim açmıyordu. Özellikle ceylan gözüm açmıyordu arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz. Ve budadım. Budadıktan sonra çok güzel bir şekilde açtı. Tabi sizlerle de bunu paylaştım arkadaşlar. Ben şöyle sardunya kızıma da vereceğim. Aynı şekilde çaylı fosalı suyu arkadaşlar şöyle. Şöyle gözüküyordur inşallah arkadaşlar. Bunu geldikten sonra da bu kuruyan çayı ben toprağına karıştıracağım arkadaşlar. Ben bu kalan çayımın fosasını diğer çiçeklerin hepsine bu şekilde iki kaşık iki kaşık vereceğim arkadaşlar.
Şöyle sizlere bugün çiçek coşturandan bahsettim. Sardunya çiçeğiniz açmıyorsa, yılbaşı çiçeğiniz büyümüyor, gelişmiyorsa ayda bir kez bu işlemi muhakkak uygulayın arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Şu güzel kızlarıma bir maşallah demeyi unutmayın. Annesinin fıstık kızları arkadaşlar. Sağlıcakla kalın diyorum. Allah'a emanet olun sevgili dostlarım, değerli takipçilerim.